Eski Roma İmparatorluğu ve yine savaş uçağı geçiyor. Evet, savaş uçakları geçiyor sürekli. Hayırdır inşallah. Vallahi tırsmaya başladım ha. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 1881 yılında dünyaya gözlerini açtığı ev burası. Bu odada ise Atatürk'ün bal mumundan yapılmış heykeli var. Ne kadar görkemli ve güzel değil mi? Ve o oda ise işte burası. Atatürk bu odada dünyaya gözlerini açtı. Selanik'in ikinci bölümünden herkese selamlar. Yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu bölümde eski Osmanlı eserlerini ziyaret edeceğiz ve aynı zamanda Selanik'e geliş sebebim olan Ulu Önder, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu eve gideceğiz arkadaşlar. O yüzden çok değerli bir video, çok önemli bir video. Videoya geçmeden önce yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni, o kadar çok kişiye ulaşırız. Ufak bir emoji bile olur, nokta virgül bile olur. İyi seyirler diliyorum. Önce bir kahvaltı yapacağız. Her video öncesi biliyorsunuz karnımızı doyurmamız gerekiyor. Şöyle güzel börekçi buldum. Börekçiye geldim arkadaşlar. Börek yiyeceğim. Ama ne kadar güzel ki bilmiyorum ki. Harika gözüküyor. Hello. Hello.
Hello.
What's inside?
Vanilla cream, feta cheese, beef.
Feta cheese beef. Okay. Feta cheese one portion.
One portion.
Beef, yeah, beef one portion.
Okay.
I eat here.
Okay, I will do it as we usually do, in small pieces.
Yeah, please.
Okay.
Okay. I'm sit here.
Yeah, have a seat and we will bring them.
Okay. Do you have this drink fresh juice?
Whatever you want, juice, milk, yogurt, coffee,
Yeah, I can show.
tea.
Okay, can I take this fresh?
Yep.
Okay, I stay here. Böreği söyledim arkadaşlar şöyle. Burası Aptos Navko diye bir yer galiba. Okuyamıyorum da ne yazdığını bilmiyorum. İki porsiyon söyledim anca yeter bana. Evet hocam. Şimdi diyetteyim biliyorsunuz ama bu hamur şey yani ince olduğu için kilo yapmıyor. O yüzden iki porsiyon söyledim doymam diye. Şöyle bir porsiyon kıymalı etli, dana etli. Bir porsiyon da peynirli söyledim. Bir de fresh meyve suyumuz var. Toplam fiyatı 5 euro. Thank you.
You're welcome.
5 euro bence ucuz diye düşünüyorum. Bir tadına bakalım. Harbiden dedikleri kadar var. Tamamen çıtır çıtır abi. İnanılmaz bir lezzet. Peynir bu arada feta peyniri arkadaşlar. Beyaz peynir falan değil. Feta cheese. Biliyorsunuz Yunanistan'ın inanılmaz.
Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir kahvaltı yaptık. Hemen burası şehir meydanında. Merkeze çok yakın yani 2 kilometre. Eski Roma Agorası burası. Bir zamanlar kullanılmış. Ve gördünüz savaş uçakları geçiyor, F-16 jetleri. Ne olduğunu anlayamadım ama günde bir iki defa böyle tur atıyorlar F-16 jetler. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Amfiteyatro var içerisinde. Eski ticaret yoluymuş burası arkadaşlar. Limana giden yol. Dönemin kalıntıları var işte. Temizliyorlar şu an gördüğünüz gibi. Eski kalıntıları çıkarıyorlar gün yüzüne. Eski Roma İmparatorluğu ve yine savaş uçağı geçiyor. Evet, savaş uçakları geçiyor sürekli. Hayırdır inşallah. Vallahi tırsmaya başladım ha. Ve sonunda geldik arkadaşlar, geldik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 1881 yılında dünyaya gözlerini açtığı ev burası. Hadi bakalım, daha fazla sizi heyecanlandırmadan içeriye doğru girelim. Atatürk'ün evi pazartesi hariç her gün 10 ila 5 arasında açıkmış arkadaşlar. Ve evin içerisine girdik arkadaşlar. Duvarlarda böyle o dönemle ilgili bilgiler var. Manastır, Mustafa Kemal'in eğitim öğretim hayatı, geçmişiyle ilgili tüm yaşananların hepsini böyle tablolar halinde asmışlar. Bildiğimiz üzere askeri okulunu Manastır'da okumuştu. Makedonya'da, Bitola'da yani. 1896 ile 99 yılları arasında 3 yıllık bir eğitim alıyor orada. Ev bayağı büyük. Burada annesi Zübeyde Hanım'ın bal mumundan yapılmış heykeli var gördüğünüz gibi. Büyük Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, 1881 yılında şu anda bulunduğumuz evde dünyaya geliyor, hayata gözlerini açıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün kişisel eşyaları, yemek yediği tahta kaşıklar. Burada yine çatal, bıçak, kaşık gibi setler var. Evde kullanılan materyaller. Evin mimarisini görecek olursak bu şekilde. Üst kata doğru çıkalım. Burası da evin mutfağı. Burada yine Mustafa Kemal'in gençliğinin bal mumundan yapılmış heykeli var. Burası da Atatürk'ün kütüphanesi, kitapları, Atatürk'ün adına yapılan kitaplar, yazılan kitaplar hepsi burada. Bayağı da eski kitaplar var aslında. Burada Atatürk'ün birbirinden özel ve güzel resimleri bulunuyor.
Çocuklarla bir arada olmanın büyük bir mutluluk verici.
Atatürk'ün çocuklara olan ilgisini gösterdiği oda.
Bugünün çocukları geleceğin büyükleri olacak ve kendi uluslarının dayatmasında büyük bir rol oynayacak.
Bu odayı da çocuklara olan ilgisini anlatmak için yapmışlar. Televizyonda çocuklarla ilgili söylediği şeyler anlatılıyor ve resmedilmiş.
Bu nedenle Atatürk çocuklarını eğitmeye büyük önem veriyor ve öğretmenlerine hep yeni kuşakları fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür olarak yetiştirmeleri
Atatürk ve Çocuk başlığı adı altında. Burada bir yazıyı okumak isterim sizlere. Atatürk ve çocuk. Atatürk çocukları çok severdi. Onun dilinde çocuk sevgi demekti. Sevdiklerine hangi yaşta olurlarsa olsunlar çocuk diye seslenirdi.
Çocukları susturmak, onların en büyük değil.
Bütün Türk yavruları onun öz çocukları gibiydi. O bu yavrulara öylesine gönül vermiş, onlar ona öyle candan bağlanmışlardı.
Atatürk bu düşünce için son derece Osmanlı. Bir okul ziyaretinde kendisini karşılayan çocuklara şöyle seslendi.
Atatürk'ün yanında hiç ayırmak istemediği şipşirin bir çocuk vardı.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepimiz geleceğin ülkücü, yıldızı ve ikbal ışığısınız.
Ona kendisi Ülkü adını vermişti. Ülkü, çocuklara karşı beslediği derin ilgiyi ne kadar yerinde ne kadar güzel belirten bir isim. Küçük Ülkü'yü sık sık Çankaya'daki evine getirirdi.
Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz.
Henüz yürümeye, birkaç yarım yamalak kelimeyle konuşmaya başlamış olan bu çok sevimli, hareketli yavrucuğu kucağına alır.
Sizlerden çok şey bekliyoruz. Onur öğretmen küçük ülküyle oynarken gören arkadaşı Hasan Rıza Soyak.
Kendisiyle saatlerce meşgul olurdu. Bu odada ise Atatürk'ün balmumundan yapılmış heykeli var. Ne kadar görkemli ve güzel değil mi? Mustafa Kemal'in kıyafetleri bulunuyor burada da. Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı mührü, Gazi Mustafa Kemal adına sembolik olarak yaptırılmış Cumhurbaşkanlığı mührüymüş. Reis-i Cumhur Gazi Mustafa Kemal. İnsan duygulanıyor vallahi orada. Ve o oda ise işte burası. Atatürk bu odada dünyaya gözlerini açtı. İstanbul'da kapadı. 1881. İnsan duygulanıyor vallahi. Burada ise Mustafa Kemal Atatürk'ün kişisel eşyaları bulunuyor. Şapkası, kemeri ve burada tabakası falan var. Sandukası var küçük. Çok güzel ya. Yine burada Mustafa Kemal'in kişisel eşyaları var. Kül tablası. Hala kibrite duruyor o dönemden kalan. Su içtiği tas tepsisi. Çok güzel. Son olarak ise evin hamamını görüyoruz. Yani banyosunu.
Böyle işte arkadaşlar. Çok güzeldi ya vallahi. Büyük Önder, Büyük Komutan Mustafa Kemal'in evini de gördük. Saat şu an 3 sularında. Hava hala sıcak devam ediyor. Bir karnımız acıktı. Karnımızı doyuralım arkadaşlar. Yunanistan'a gelince biliyorsunuz ki tavernalara uğramadan gidilmez. Gözüme bir taverna kestirmiştim ilk geldiğim gün. Bir oraya doğru geçelim. Şehir merkezi burası. Trafik de bayağı kilit ya. O dikkatimi çekti. Hep trafik var abi. Gece, gündüz, öğlen, sabah. Yollar çok dar. Yani nüfus az olmasına rağmen bayağı kalabalık yani. Arabalar da lüks bayağı. Şimdi burası da Barlar Sokağı. Barların ve restoranların olduğu yer. Bir de küçük tramvay gibi bir şey geçiyor galiba buradan böyle nostaljik. Çalışıyorum bilmiyorum ama. Akşam buralar bayağı kalabalık oluyor. Gümbür gümbür oluyor her yer. Kıyamet gibi kopuyor vallahi. Dün akşam gelmiştim. O sulu yemekçi. Neriman'ın yeri. Çok güzel balık yemekleri var ha. Buradan mı yesek, ne yapsak? Karidesli pilav var. Bunu da ilk defa görüyorum ha. Pirinçli karidesli pilav. İşte Macar kebabı var. Çupra var. Kurumuş, ölmüş. Gündüz meyhaneleri. Mekanlar yan yana, masa sandalyeleri yan yana. Böyle samimi bir ortam var. Çok keyifli. Şurada Bahar Otel var. Bahar Butik sahibi Türk mü acaba? Şimdi şu karşıda gördüğümüz sokak ise Ladadika. Selanik'in en ünlü caddelerinden bir tanesi. Taverneler ve gece kulüplerinin hepsi burada arkadaşlar. Semtte online'ız abi. Semtte online'ız. Bu arada Yunanistan seyahatimizin bir sponsoru var. En çok aldığım sorulardan bir tanesi yurt dışında yaşamak istiyoruz, vize almak istiyoruz veya öğrenci olarak gitmek istiyoruz. Bunun için size çok güzel bir tavsiyede bulunacağım. Avustralya, Kanada ve Amerika ile ilgili danışmanlık veren dünyasal firmasına teşekkür ederim. Yunanistan seyahatimi destekledikleri için. Eğer siz de bu ülkelerde ticaret yapmak isterseniz veya öğrenci olarak gidip vize almak isterseniz açıklamalar kısmında iletişim bilgilerini bıraktım. Ekranda da var. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Ve geldik. Semtte online'ız. Tavernaların olduğu bölge Ladadika bölgesi burası. Sartok. Tabii fiyatlar çok ucuz değil arkadaşlar. Burada şimdi bir 50'lik oluruz diye düşünüyorum. Bir 50 euroluk. Yapacak bir şey yok. Gelmişken denemek lazım. Deneyimlemek lazım. Masasika bunlar hep taverna. Bazıları akşam açılıyor burada. Bazıları ise öğlen açılıyor. İşte öğlen rakısı gibi düşünelim. Gelip oturuyorlar. Yöresel içkilerini içiyorlar. Yanlarında et, tavuk, meze gibi takılıyorlar. Şu meydan en kalabalık yerlerden bir tanesi. Burası da bar, gece kulübü. Cuma, cumartesi, pazar hizmet veriyormuş.
Ama biz burayı göremeyeceğiz. Size Atina'da göstereceğim gece hayatını. Bakın Casper var, şurada M Bar, Naos Night Club. Burası işte Ladadika Meydan arkadaşlar. Her yer tavernalar dolu böyle. Biz de şöyle köşeye bir yere çöküp oturalım. Nereye oturalım? Palezi Kipa. Buraya oturalım ya, 1991 bayağı eski bir yer. Boğa diye yazılıyor. Sipariş verdim. Pilioritiko diye bir ürün varmış, onu söyledim. Traditional en çok sattığı yemeklerden bir tanesiymiş. Bir de Yunan salatası söyledik abi. O da çoban salata bizim bildiğimiz ama orijinal zeytinyağlı feta peyniriyle falan yapıyorlar. İnanılmaz lezzetli bir salata. Birçok yerde yedim aslında 2-3 gündür geldiğim günden beri. Her yerde güzel ya. Yani kötü olma şansı yok bence burada yemeklerin. Zaten fiyatları da ona göre yani salataların fiyatları ortalama 5 euro ile 10 euro arası. Yemekler de 10 eurodan başlıyor 20 euroya kadar çıkıyor. Ama sokakta döner yiyip karnınızı doyurabilirsiniz. 2 euroya 3 euroya da. 3 euroda günü kapatabilirsin. Günü değil de bir öğünü kapatabilirsin. Konaklama fiyatlarına gelecek olursak da oteller 35 Euro'dan falan başlıyor. Tabii şu an sezon düşük olduğu için ucuz olabilir diye düşünüyorum. Yazın daha pahalıdır. Hosteller ise 15 Euro'dan başlıyor arkadaşlar. Benim kaldığım hostel zaten bir önceki bölümü izlemeyenler varsa izleyebilir. 25 Euro'ydu gecelik fiyatı. Şehir merkezinde ve çok temizdi. Çok beğenmiştim. Salatamız geldi. Greek salatası. Yunan salatası yani arkadaşlar. Bildiğiniz çoban salata. Üzerinde böyle bir de feta peyniri var. İki dilim de ekmek getirmişler. Çok iyi ya. Harbiden. Zeytinyağı olayı müthiş. Deli gibi zeytinyağı tüketiyor. Ben zeytinyağı aşırı bir insan olarak bayılıyorum yani. Ana yemeğimiz de geldi arkadaşlar. Şöyle bir şey. Üstünde dana eti var, altında erişteler falan. İnanılmaz gözüküyor. Aslında bir nevi makarnayı andırıyor. Bakalım tadına. Krema var içerisinde. Tereyağı falan var. Elbasan tava. Arnavutluk'ta Elbasan'da yemiştik. Aynı Elbasan tava gibi yapmışlar. Çok lezzetli. Bir de eti çok iyi pişirmişler. Böyle tel tel dağılıyor. Çok kaliteli bir yemek yedik ya. Vallahi harbiden mükemmeldi. Toplam hesabımız 21 euroydu arkadaşlar. 19 da 2 euro da şey yapmışlar, servis bedeli. Bu şekilde güzel bir deneyim oldu. Gelirseniz mutlaka burayı deneyin benim için arkadaşlar. Ben çok beğendim, bayıldım. Eminim siz de bayılırsınız. Burası ise Ladadika'nın yan sokağı arkadaşlar. Yine kafeler, restoranlar, tavernalar var oldukça fazla. İnsanlar yeme içmeyi harbiden çok seviyor burada ya. Ya iki kişi oturun, ödeyeceğiniz hesap burada maksimum 40 eurodur ya. 4-5 çeşit yemek söylersiniz yani rahat rahat. Bakın mesela göstereyim fiyatları. Burada ana yemekler var işte 8 Euro'dan başlıyor 10 Euro'ya kadar. Aşağıda deniz ürünleri var 7 Euro ile 14 Euro arasında. Bak burada bizim kum kapıyı andırıyor aynı. Dip dibe masalar, dip dibe restoranlar. Çok tatlı.
Hediyelik eşyacı, suvenirci. Magnetlerin tanesi 2 euro. 6 tane alırsanız 10 euro. Thessaloniki. Selanik'e Thessaloniki diyorlar. Yunanca'da mı ismi Thessaloniki? İngilizce'de mi? Burası da sahil hattı. İlk videoda geldiğimiz liman burası arkadaşlar. Şuradan girişi var. Yani İzmir Alsancak'tan bindiğinizde hemen buraya Ladadika'nın önüne iniyorsunuz gemiyle 14 saatte. Oo, sahil bayağı kalabalık. Bir yürüyüş yapalım değil mi kordonda? Oo, şu ambulansa bakın güzelliğine. Bayağı eski. Tarihi eser. Kullanılıyor mu? Ne yapıyor bu? Sovyetlerden kalmış gibi. Ukrayna'da da vardı bu ambulanslardan. Şeyde görmüştüm. Çernobil Müzesi'nde görmüştüm Kiev'de. İnşallah bir an önce biter savaş. Bu yan tarafta eski liman arkadaşlar. Şu an burayı kullanmıyorlar. İleriye taşımışlar şu an limanı. Eski liman, böyle kafeler, restoranlar falan var. 1700'e 90 yıllar arasında faaliyet göstermiş burası. Toplamda 200 yıl kullanılmış. Deniz nasıl temiz ama güzel değil mi? Derinlik yok burada. Balık da göremiyorum. 50-60 santim bir derinliği var. Ama ilerler açıktır, derindir. Aynı İzmir'den ya. Vallahi İzmir Konak'ta yürüyorum şu an kordonda. Bu kadar mı benzer arkadaşlar? Harbiden abartmıyorum yani, bu kadar mı benzer? Bu arada bundan sonraki gideceğim Avrupa ülkesini sizin belirlemenizi istiyorum. Sizce nereye gidelim? Ben Almanya düşünüyorum. Eğer siz de ne bileyim Avrupa'da yaşayanlar varsa falan, burası güzel, şu özelliği var, şöyle güzel videolar çıkar gibisinden tavsiyeleriniz varsa yorumlar kısmına bekliyorum veya Instagram'dan da yazabilirsiniz. Hala Instagram'dan takip etmiyorsanız da dargınım size. Hayta yollarda Instagram'dan da mutlaka takip edin arkadaşlar. Araba fiyatları çok ucuzmuş burada. Bir tane araba alayım diyorum, Avrupa'ya arabayla gezeyim. Ne diyorsunuz? Güzel olur değil mi? Böyle 2000-2500 euroya düldülü alacaksın baba. Geze geze gideceksin ta Norveç'e kadar. Buralar hep hediyelik eşyacılar, kafeler, restoranlar. Bunlar da korsan gemileri arkadaşlar. Tekne turları yapıyorlar buradan. Şöyle eski limandan alıyor, kuleye götürüyor ilk. Ondan sonra şu karşıda bir yer var, oraya götürüyor. Toplam 3 tane noktaya uğruyor. 6 euro bir ücreti var. Çok da ucuz aslında. Ne bileyim, belki deneyimleriz tekrar geldiğimizde. Büyük ihtimal çünkü Türkiye'ye tekrardan Selanik'e dönerim diye düşünüyorum gemiyle. Çünkü çok sevdim gemi yolculuğunu, çok güzeldi. Meydana geldik abi. Şurası da Selanik'in ilk Starbucks'ı diye düşünüyorum. Bayağı eski tabelası falan. Hiçbir ülkede bu kadar eski Starbucks görmemiştim. Binalar nasıl? 150 yıllık vardır herhalde binalar. 200 yıllık da olabilir. Eski tip balkonlar böyle 1,5 metrekare. Dayım oturuyor burada, güneşleniyor. Memleket yanıyor çünkü. Afrikalı kardeşlerimiz var burada. O dikkatimi çekti. Çok fazla Afrikalı nüfus var burada. Acaba öğrenciler mi? Veya ne bileyim burada iltica sebebiyle falan mı kalıyorlar? Bilenler varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Şöyle yorumları bir canlandıralım ya. Videoyu beğenelim, paylaşalım. Ne kadar çok yorum beğeni, o kadar çok kişiye ulaşırız arkadaşlar. Meydana geldik. Yukarısı kapalı cadde.
Alışveriş merkezleri, kafeler, restoranların hepsi burada. Ama biz bugün şuraya doğru yürüyeceğiz. Çünkü bir önceki videoda orayı göstermemiştim size. Bu arada dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de şu bisiklet yolları. Ve çok düzenli, kurallı her şey. Çok fazla bisiklet kullanan var burada ya. Aynı zamanda o skuterlardan falan, martılardan. Herkesin kendine ait böyle martısı var arkadaşlar. Alıp geziyorlar rahat rahat. Güzel. Zaten ufak bir yer Selanik arkadaşlar. Çok büyük bir yer değil yani. Şuradan bir ucundan bir ucuna yürü, bir saatte bitirirsin burayı. Şimdi biraz daha Selanik'in böyle üst kısımlarına doğru geldik aslında. Kalenin olduğu yerlere. Romalıların olduğu dönemden yapılmış bir kapı var burada. Şehir kapısı gibi aslında bir nevi, üzerinde de semboller var. Hemen burada da Yorgo Rotundası var. Bir nevi aslında ibadethane burası. Yorgo Rotundası. Kilise diyebiliriz arkadaşlar. Romalılar döneminde yapılıyor. 300'lü yıllarda inşa edilmiş ve hala günümüzde dimdik bir şekilde ulaşmayı başarmış eserlerden bir tanesi. Bu bölgede üniversite var. Üniversite olan dolayı bayağı bir genç nüfus ve öğrenciler var. Özellikle şu cadde tamamen öğrencilerden dolu. Pizzacılar falan var böyle 1 euroya. Öğrenci işi işte 1 euroya falan karnını doyuruyorsun burada. 50 sente bir şey yok da 1-1,5 euroya büyük bir dilim pizza alabilirsin. 2 saat sonra acıkma garantili pizzalar. Ben doymuyorum o pizzalarla arkadaşlar. Bazılarını kesiyor ama bana şey gibi geliyor, kulaklanması gibi geliyor. Yorulduk ya. Yemeği çok yedik. Diyetteydim aslında ama nasıl bitirdim o ikisini ben de anlamadım. Tuhaf bir şey oldu. Romalılar hep böyle kızıl taşlar kullanmışlar ya. Birçok ülkede gördüm böyle Romalıların eserlerini falan. Çok seviyorlar o kızıl taşları. Zamanında hep bunları kullanmışlar. Öyle inşa etmişler her yere. Girişler kapalı galiba çünkü saat 6. Ondan dolayı kapatılmıştır diye düşünüyorum. Burada da minareye benzeyen bir kule var. Ben ilk başta cami sandım burayı ama cami değilmiş. Ha belki şu olabilir. Tam net kaynağa ulaşamadım, internetten falan araştırma yaptım da. Osmanlı dönemindeyken belki camiye dönüştürülmüş olabilir. Eğer bilgisi olan varsa bizi aydınlatırsa çok sevinirim. Çünkü onların ibadethane sistemlerinde kiliselerde falan herhangi bir minare falan bulunmuyor bildiğimiz üzere. Minareye benziyor bence. Bence burası eskiden camiydi Osmanlı döneminde. Tabii içeriye giremiyoruz. Kapalı. Burada da açıkta kalan eserler var. Ve son olarak ise sizi İshak Paşa Camisi'ne getirdim arkadaşlar. Burası da yine Osmanlı döneminde 1400'lü yıllarda yaptırılmış. Fakat şu an günümüzde kullanılmıyor. Kullanılmasına da izin verilmiyor diye düşünüyorum. Kapısı kilitli. Böyle bakımsız bir halde kalmış camilerimizden bir tanesi. İshak Paşa Alaca-i İmaret Camisi burası. Gönül isterdi ki size içeride göstermek ama maalesef ya Türk eserlerinin %90'ı burada böyle kapatılmış durumda, zincirlenmiş durumda. Kullanılmasına izin verilmiyor arkadaşlar. Caminin etrafı burada mesela kapısı kırılmış. Öyle idareten bir kapı yapmışlar galiba içeri kimse girmesin diye. Burada da taşlar var, mezar taşları.
O dönemden kalan hep mezar taşları ve kapaklar bakımsız bir şekilde duruyor burada arkadaşlar. İçeriye giriş yok maalesef. Bakıyorum etrafına caminin ama bütün kapılar kapalı ya. Keşke içeriye girebilsek de bakabilsek. Duruyor mu hala camiden eski kalan eserler falan. Çok güzel bir camiymiş ya. Bir tane daha var bu aşağıda cami, iskelenin yanında. Orası da etrafı kapalı yine tadilatta. Yani burada hiçbir ne açık cami gördüm ne hamam gördüm arkadaşlar. Bütün hepsi kapalı. Zaten ben ilk gün Selanik'e gelirken gemide çalışan bir abimiz vardı. Yunanistan'da yaşayan Türklerden, eski Türklerden. O anlatmış bana biraz sıkıntılar olduğunu. Onları sen bir sonraki bölümlerde Türk köylerine gidip hepsini kendilerinden bizzat dinleyeceğiz. Osmanlı eserlerinden bir tanesi de burası. Agli Geni hamamı. Ama şu an kullanılmıyor. Burası gece kulübüne çevrilmiş arkadaşlar. Giriş kapısı da şurada. Hamamı devretmişler. Özelleştirmişler yani daha doğrusu şu an gece kulübü olarak kullanılıyor. Osmanlı döneminden kalma bir eserimiz, hamamımız Yunanistan'da gece kulübüne dönmüş durumda. Ve o zaman ne diyoruz? Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize ne kadar teşekkür etsem az. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selanik'ten herkese selamlar, saygılar, sevgiler.